Nisan'da öğrencimiş getirecekler. Yok Mart'ta öğrencimiş getirecekler. Olan insanlar sizin yaptığınız beceriksizlikten korkup başka yerlere kaçıyorlar. Yönetemiyorsunuz kardeşim siz bu süreci. Neresinden alıp baksak, neresinden iyi davranmaya çalışsak size bir yerden sınıfta kalıyorsunuz. Siz bu işi yapamıyorsunuz kardeşim. Bir kere siz temaslı sayısını bilmiyorsunuz her şeyden önce. Kapandık. Böyle kapanma mı olur be? Böyle kapanma olur. Oturup bu hükümette bu kadar kelli felli adam, yarısının akademik kariyeri var, yarısının siyasi tecrübesi var. yirmi yıldır, on beş yıldır siyasettedirler. Akıl edemediniz bu insanların kaçıp gideceğini. Bir kapatma vereceksen genel kapatma vereceksin, kapatacaksın konuyu. Ne oldu? Şimdi sen virüsü Girne'den, Lefkoşa'dan Mağusa'ya, İskele'ye, Karpaz'a, bilmem nereye ithal ettin şu an. Senin beceriksizliğindir bu hükümet olarak.